Çok kötü durmuyorum. beş altı saatlik ama beş altısı be. sekiz dokuz saatten fazla makyaj. Sabah yaptım. Saat şu an sekiz dokuz, saat şu an dokuza geliyorsa ben de makyajı on iki gibi yapmıştım. Yani dokuz on saatlik makyaj var şu an yüzümde ama maalesef silmedim. Çünkü fırçalarımı yıkayacaktım. Dedim ki size beraber yıkayayım. Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni tanımayanlar için ben Havana. Tabii geneliniz tanımıyordur. Zaten küçük bir kanalım. Her neyse, lafı daha fazla uzatmıyorum. Direkt konuya giriyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü bir fırça yığını var bende. Bu fırçaların hepsini yıkayacağım. Bu arada kahve falan almıştırsınız umarım yanınıza. Ben söylemeyi unuttum. Şimdi ben fırçalarla uğraşıyorum ama ya da siz de fırçanızı falan alın, yıkayın bir yandan. O şekilde izleyin. Bir yandan fırçalarınızı elinize alın, siz de yıkamaya başlayın. Beraber yıkayalım. Yıkarken beyaz sabun kullanıyorum şu şekilde. Tek bir paket alırsanız daha avantajlı. Hacı Şakir'in sabunu kullanıyorum. Hatta ben bunu yaklaşık üç senedir bu şekilde yıkıyorum ve üniversiteye ilk zamanlar götürdüğümde oda arkadaşlarım falan gülmüştü. Niye güldülerse artık diyorum şu anda da. Niye güldüler bilmiyorum ama bu sabuna gülmüşlerdi Hacı Şakir'e. Ben bununla yıkıyorum uzun bir zamandır. Hala da bununla yıkıyorum. Şöyle bebek şampuanıyla yıkıyordum. Ama fark ettim ki beyaz fırçalamıyor. Özellikle Artnet'te falan fark ettim mesela. Beyazlamıyordu. Çok kötü duruyordu uçları ama bu şekilde yıkadıktan sonra fark ettim ki daha beyaz oluyor. Beyaz sabunla daha temiz oluyor ve daha beyaz oluyor. Bazıları sertleştiğini söylüyor fırçaların. Ben kesinlikle sertleştiğini düşünmüyorum. Sabunumu ıslatıyorum. İşte sonra fırçayı ıslatıyorum. Ondan sonra sabunla yıkıyorum. Ondan sonra bir köşeye bırakıyorum. Biraz sabunla bekle-, bekledikten sonra duruluyordum. Şimdi sizinle beraber yapacağım. O yüzden şöyle bir kaba su aldım. Ama bu suyu böyle bakmayın. Ben bu suyu sürekli kesin değiştireceğim. Bu şekilde kullanmam herhalde. Öyle düşünüyorum. Çünkü bir süre sonra pislenecek ve tekrar tekrar o pis suyla yıkamak istemiyorum. Beyaz sabunu ıslatacağım zaten ben. Ama normalde ben kabın içerisine bebek şampuanı koymuyordum. Bu sefer size görün diyen de farklı bir şey olsun. Hep aynı şey olmasın. Size de farklı şeyler gösteririm. Sadece beyaz sabunla yıkadı işte niye gösterdin daha demeyin diye. Göstereyim. Böyle birazcık beş altı pompa koydum. Ardından fırçamı bir güzel ıslatacağım. Sabunumu da ıslattım. Ojelerimi yeni sürmüştüm. Büyük ihtimal gidecekler. Bari gitmeden görün istiyorum. Şöyle bayağı uğraştığım bir oje türüydü. Ama şimdi hepsi mahvolacak. Şimdi bu çok pis değil ya. Ben bu şekilde yıkıyorum. Bayağı böyle sürtüyorum. Hani herhangi farklı bir aplikatörle yapmıyorum ve böyle daha temiz olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu şekilde yapmayı daha mantıklı buluyorum. İçi gözükebilir mi acaba diye düşündüm. Mesela şöyle. Pis yani şimdi.
Çok iyi değil mi? Çok güzel. Bir daha sabunlayayım, köşeye koyayım, daha iyi olur çünkü. Ben bu işte yeniyim farkındaysanız. Yani ben bu işi profesyonel yapmıyorum. Bir şeylerin farkındasınızdır belki. Telefonumla çekiyorum, ışıklarımla olsun. Yani her şekilde yapıyorum ki bunu siz de yapın diye söylüyorum. Aranızdan çoğu kişi bana soruyor açsak mı falan filan diye. Açın işte, güzel bir şey. Hani en azından seviyorsanız yapın ama o da çok önemli. Bu arada bu şekildeyim. Fırçanın pisliğini görüyor musunuz? Mesela bir insanı bir videosuna göre yargılamayın bu şekilde YouTube'da vesaire birini yargılayacaksanız. En azından beş altı videosunu izleyin. Ondan sonra yargılayın. Ve bana yanlış geliyor ya bir insanı tek bir videoyla yargılamak, tek bir videoyla. O an mesela moralim bozuktur o videoda, kötü çıkmışımdır, konuşmam gariptir. Hani bir şey olmuştur. Çünkü sürekli aynı videoyu çekiyorum. Beğenmiyorum, atmıyorum. YouTube'a belki yüzlerce video atmadım çekip de. Gerçekten <laughs> yüzlerce video çektim ama atmadım. Çünkü beğenmedim. E beğenmediğim şeyi sizin izlemeyeceğinizi bildiğim için kendim bile beğenmediysem niye atayım diyorum. Bırakın bir videomda da moralim bozuk olsun. Size her seferinde buraya geçip de aa nasılsınız, iyi misiniz, hoş geldiniz, aa süperiz, çok iyiyiz, canlarım, bebeğim dememi beklemeyin. Olamam zaten. Fırçanın pislikliği. O şekilde olamam zaten. Islatıyorum biraz, tekrar sabunu alıyorum. Öyle olursam sevmem herhalde ya ben kendimi. Her videoda mükemmel olmak istemem. Ben mesela YouTube'dan izlediğim kişi sayısı bellidir. Hani belli isimler izlerim. Ne bileyim Damla, Şeyda Erdoğan olsun. Hani Danla Bilic tam tek bir şekilde atıyor. Vlog vesaire atmıyor. Mesela diğerlerini izlerken çok büyük keyif alıyorum. Çünkü hüzünlerini de, sevinçlerini de, her şeyini mesela bizde paylaşıyorlar. Herhangi bir olay olduklarında ya mahkeme vesaire olaylarını mesela bizde paylaşıyorlar. Ve benim hoşuma gidiyor. Ben buraya her çıktığımda mükemmelim, mükemmelim, çok mutluyum, çok güzelim diyemem. Aksine hiç bilmiyorsunuz geride. Videonun başına oturuyorum. Şu an kimse yok evde. Hiç kimse yok ve çok mutluyum. Sessiz bir ortam ki çekeyim dedim. Geniş bir aileye sahibiz. Geniş derken böyle ovası geniş falan değil. Bayağı geniş bir aileye sahibiz. Yani altı yedi kişilik vesaire. Sonra işte çocuklar geliyor. Ablam çalıştığı için ablam çocuğuna annem bakıyor. İdil'e yani bakıyor. Bahsettiğim kişi İdil. Teyzeciğim benim. Sağ olsun teyzeciğim dediğime bakmayın. Beni verem kanser ediyor. Mesela video çekiyorum. Oturuyorum. Tık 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 kapı. Tayfa tayfa diyor. Niye? İçeri girip makyaj videosu çekmek istiyor. İnanabiliyor musunuz? Daha üç yaşına bile girmedi. Makyaja meraklı. Oyuncaklarınla oyna ama hayır, asla oyuncaklarıyla oynamıyor. O makyajın kötü olduğunu söylesem, desem ki makyaj zararlı, kötü bir şey yapma. İşte bu pis ı ı falan yapma. Mesela çocukları biliyorsunuz ı ı kötü cacı hani canavar falan desek kaçıyorlar o olaydan. Şimdi ben makyajı da o konuma sokarsam bu sefer ne diyecek belli bir yaşa geldiğinde, yani örneğin üç dört yaşına gelmiş ki şu an bile aklı eriyor. Her halta maskaranın nasıl sürüldüğünü biliyor. Siz düşünün. Hani öyle desem, canavar falan desem, makyajı kötü desem bu sefer ne diye düşünecek? Aa, teyzem yapıyor.
E kötü oldu, olsa bile teyzem yapıyor. E bu sefer kötü olan bir şey, mesela örneğin bir ateşe, ocağa ya da bir fırına kötü desek ama kötü olsa bile teyzem yapıyordu makyaj diyecek. E bu fırında vesaire ateşe kötü olsa bile gideyim diyecek. Bu sefer kendine zarar verecek. Şimdi anne de değilim, böyle büyük konuşmak istemiyorum ama benim düşüncem böyle. Çocuğa her şeye zarar kötü demememiz gerekiyor. Canavar, iğrenç, dokunma demememiz gerekiyor. Çünkü bu sefer gerçekten zararı olan bir şeyi bilmeyecek. Benim düşüncem bu. Tekrar fırçamı ıslatıyorum. Bu arada bu fırça Eclipse'in fırçası. Islakken nasıl göreceksiniz bilmiyorum ama şöyle ben bu fırçaya bayılıyorum. Görünüşü zaten çok güzel. Bambu serisi mi neymiş? Bulduğumda ilk indirimde tekrar alacağım. on T L gibi bir fiyatı vardı. O yüzden bir şey diyemiyorum. Bazen odaya alıyorum, onunla video çekiyorum ve size hiçbir şekilde o videoları atmıyorum. Boşa gidiyor videolarım. Yani her videoda moralimin güzel olmasını gerçekten beklemeyin. Ben de çok isterim moralimin her videoda güzel olmasını ama olmuyor. Olmuyor. Mesela bugün mesela bir makyaj videosu çekecektim. Yüzümdeki video mesela çekecektim. Daha erken çekecektim. Bakın aradan sekiz dokuz saat geçti. Bakkala bakıyordum. Eleştirirken çok kırıcı olabilen insanlar var. Hepinizden kastetmiyorum. Bazılarınız, çoğunuz o konuda çok çok iyi. Şimdi mesela çoğunuz falan diyorum ya, mesela millet diyor ki bu sefer ay sanki çok takipçim var. Ay sanki seni çok takip eden var. Çok abone sayın var. Sen neden kendini boğaz sanıyorsun? Sanıyorum. İster zorunuza gitsin, ister zorunuza gitsin. Vallahi sanıyorum kendimi. Çünkü bakın ben şu suyu değiştireyim. Bir öyle geleyim bence. Ya da bin ya da bin beş yüz arası bir takipçim var şu an YouTube'da. Çok sayı mı? Hayır. Bazılarınıza göre çok sayı değil. Evet, para kazanmıyorum. <laughs> Maalesef kazanmıyorum. Keşke kazansam. Size o bin beş yüz kişiyi sığdırabiliyorsanız bu eve sığdırın. Bak bin beş yüz düşünsene, bin beş yüze yakın bir kişi ya da bin kişiyi sığdırabiliyorsan bu eve sığdır. Sığdıramam. İstesem de sığdıramam. Ha, hepiniz like'lamıyorsunuz bin kişi olarak videolarımı ama yine de sığdıramam. Keşke videolarımı likelasanız. Keşke likelasanız çok mutlu olurum ama keşke videolarımı beğenseniz çok mutlu olurum ama ne yapalım? Canınız sağ olsun. Neyse dediğim gibi bin kişiyi ben bu odaya sığdırabilir miyim? Hayır, sığdıramam. Bazılarınıza az gelen o kitle, kendimi bir bok sandım sandığınız o kitle var ya, benim için o kadar kıymetli. Bir diğer konuya da değinecek olursam ben profesyonel makyaj artisti değilim. Bakın şey demiyorum, make-up artist değilim demiyorum. Makyaj artisti değilim. Herhangi bir eğitimini almadım. Kendi çapımca yapıyorum. Bunu da size bir şekilde yansıtıyorum. Bak gördüğünüz fırçalar bile AliExpress fırçası. Zaten makyaj artisti olsam AliExpress fırçasıyla makyaj mı yaparım? Sizce? Bence de. Haklısınız yani, yapmam yani sonuçta. Kimseyi kötü bir şekilde eleştirmek istemem. Siz de beni kötü bir şekilde eleştirmeyin. Lütfen. Ya özellikle hakaret falan etmeyin. Neden hakaret etmeyin diyorum? Çünkü YouTube kanalımı bugün babam öğrenmiş. Çok mutlu muyum değil miyim bilmiyorum. Diyeceksin ne var bunda falan diyeceksin. Bazılarına göre çok normal gibi. Bana göre hiç normal değil. Çünkü benim babam böyle şeylere karşıdır. Ve ben çok korktum ilk duyduğumda. <gasps> Dedim var ya beni bitirecek babam dedim. Öyle kızmamıştı, bir şey dememişti. Kötü bir şey yapmıyor demiş ki gerçekten kötü bir şey yapmıyorum. Bence yapmıyorum.
Bence yapmıyorum. Sizce yapıyor muyumdur? Ben kötü bir şey yapmıyorum. Kızması gerekmiyor bence. Evde oturuyorum zaten. Evden çıkan bir insan değilim ki. Evden çıkmayı da hiç sevmem ya. İşte bana çok mesaj gelmişti. İşte ya ben de hiç sevmiyorum. Bana da karışıyor bilmem ne. Böyle şöyle. Kötü şekilde aldıklarım da oldu. Hani insanlar babasını yaşamasını istemeyen insanlar bile gördüm. Bir gün çok pişman olursunuz babanıza bir şey olduğunda. Karışır eder ama bizim için en iyisi neyse onu seçer. Ben bunu çok gördüm ki adam da haklı. İnsanın akrabası bile kendine farklı gözle bakıyorsa e babam da ne yapsın? Otomatik olarak korkuyor, ediyor. İstanbul yerine bir de Bağcılar'da yaşıyorum. Siz düşünün nasıl bir şey. O yüzden kötü yorum yapmayın. Babam da okuyor. Zaten annem okuyordu yorumlarınızı. Hatta annem böyle bazılarınızı okuyor, böyle çok tatlı oluyor ya. Çok güzel hissediyor annem. Aa bak da sana bunu bunu yazmışlar diyor. Bal lokumum benim annem ya. Anneciğim benim. Konu dışarı çıkma konusuna gelse de evet ben dışarı çıkmayı sevmiyorum. Evde vakit geçirmeyi daha çok seviyorum. Daha eğlenceli buluyorum. Daha yorucu olmayan bir şey herhalde. Ondan da olabilir. Üniversite ortamını çok özledim. Dışarı konusunda değil dediğim gibi üniversite ortamı mesela özledim. K Y K yurdunda kaldım. Devlet yurdunda kaldım. Biliriz iki sene boyunca devlet yurdunda kaldım. Kötü müydü? Çok kötü. Hayır değildi ama çok da güzel de değildi. Yalan yok. Tek yanı güzeldi. Mesela ayrı ayrı odalarda kalıyorsunuz ya. Bunu yaşayanlar bir mesela ön üst katta farklı arkadaşım kalıyor. Hop gece vakti mesela toplanıyorsun. Bir ton abur cubur dökülüyor yerlere, çekirdekler dökülüyor, bir şeyler dökülüyor. Böyle hani yiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Sabaha kadar sohbet edebiliyorsunuz beş altı kişi. Filmler izlenebiliyor. Tabii bunu eve çıkan insanlar da yapıyor. Kızlarla falan mesela toplanırdık. Biz zaten Hatice ile aynı odada kalıyorduk. Sonra diğer arkadaşlarımızı çağırdık. Büşra'yı, Satı'yı, Dicle vardı. Vardı. Yani hala var aslında ama biraz numune gibiyiz ama bilmiyorum. Konuşsak gene konuşuruz bence. Her şey eskide kaldı. Çocuk değiliz sonuçta. Süngerler de çok pis oluyor ya. Allah affetsin. Çıkan pisliğe bak ya. Sırf fondöten çıkıyor. Bir kilo fondöten çıkıyor içerisinden. O kadar emiyor ki. Dediğim gibi arkadaşlık ortamı çok güzel bir şey. Mesela şehir dışıysanız çok farklı. Tadından yenmiyor. Ben mesela oturayım evde arkadaşlarımla, alayım filmimi, mısırımı patlatayım vesaire. Sohbet edeyim ya da bizim çay bahçemiz meşhurdur. Oho. Bizim üniversitedeki o çay bahçesi, adını unuttum, Cumhuriyet Parkı'ydı galiba. Orası çok meşhur. Çok özledim ya. Şu an ağlayacağım. Neyse ağlamıyorum. Bu güzel anıları unutmayacağım. İsmail olsun, Hatice olsun. Onların dışında mesela ikili ikili, üçlü üçlü takıldıklarımız olurdu. İşte Burak olsun, Çağla olsun. Hepsi dönüp baktığımda ya aslında ne kadar güzel bir şeymiş diyorum. Tabii bazılarını da sevmediğim insanlarla da oturup sohbet etmişliğim de oldu. O zamanlarda da pişmanım aslında. Ay nasıl tanıdım ben bu insanları diyorum. Keşke tanımasaydım diyorum. Sonra biten arkadaşlıklarım oldu. Çok üzüldüm onlara. Ama bu suyun değişmesi lazım tekrar. Krem şantiye döndü bildiğiniz. Dur hatta göstereyim size. Bayağı krem şanti oldu şu an. Bu çok yoğun bir kıvam. Ben bunu bir dökeyim öyle geleyim. Geldim tekrardan. Şunu bir daha sıkayım.
En büyük deneyimleri orada hepsi bu arada ıslatmadan ıslatacağım iyice, böyle şişene kadar bekleteceğim. En büyük deneyimleri mesela üniversitede yaşayacaksınız. Gerçekten en büyük acıları da olsun. Bazı şeyleri üniversitede öğreneceksiniz. Hatalarınızı o zaman göreceksiniz. En büyük pişmanlıklarınızı belki o zaman tadacaksınız. Çoğu kişiyle arkadaşım bitti. Yalnız kiri görüyor musunuz? Bakın. Arkadaş ortamı sizi büyütüyor. Arkadaş ortamı sizi geliştiriyor. Kime nasıl güveneceğinizi öğreniyorsunuz. Kimlere güvenmemeniz gerektiğinizi. İki yüzlü insanları öğreniyorsunuz. Mükemmel insanları öğreniyorsunuz. Aranız bozulduğunuzda üzüleceğiniz insanlar olacak. Çok şey öğreniyorsunuz. Ya. Yapmamanız gereken şeyleri de öğreniyorsunuz. Mesela en basit ben size anlatayım bir tane yapmamanız gereken şeylerden birisi. Cin çağırmayın. İşte bir gün arkadaşlarla karar verdik. Cin çağırdık. Ee, sizin neyinizde dağda, bayırda, ovada tam yeri. Tam dağ. Tam yeri cinin. Çok pişman oldum. Sakın yapmayın öyle şeyler, abuk subuk o tabloları, tahtaları vesaireyi ayarlamayın. Tabii biz tahtaya mahtaya yapmadık. Yani bildiğiniz fırın te- tepsisi yapmıştık. Ben çok izlerim böyle şeyleri ama gerçekten geliyorlar. Ve aklınıza gelemeyecek her şeyi biliyorlar. Mesela arkadaşım cebindeki paket sigara sayısını bildi. Ben sonra şarjının son şeyini bildi. Benim abimin baş harfini bildi. Babamın baş harfini bildi. Benim ne olacağımı vesaire dedi ama bir şey de bilemedi. Belki de bilecek, bilmiyorum. Kader bunu gösterir. İleride evleneceğim vesaireyle ilgili bir şey bildi mi? Bilmiyorum. Mi yani. Belki. Nasıl inandım? Ben ilk baş inanmadım. Bizim arkadaşlar fincana parmağını koymuştu. İşte o gidiyor falan, ben ya dedim, sallıyor bunlar dedim. Tamam mı? Yani nereye gidiyor o dedim. Bunlar dedim sallıyorlar dedim. O gitmez, hop ben bir parmağımı koydum fincanın üzerine. Gerçekten de gidiyor. Güzel oldu ya, canım sıkılmadı. Böyle konuştum, eski şeyler aklıma geldi. Mutlu oldum. Sizin de illaki vardır üniversiteyle ilgili ya. İnşallah üniversiteyi kazan, hani kazanma evresindeyse ya da daha kazanamadıysanız inşallah üniversiteyi kazanırsınız. O deneyimi tadarsınız. Eğer şehir dışı istiyorsanız inşallah şehir dışı da okursunuz. Ama dikkat edin. Herkese güvenmeyin. Ay ne insanlar var. Şimdi adını anmak istemiyorum burada. Kendini farklı tanıtıyorlar. Kızlardan bahsediyorum burada. Ben çok farklı çıkıyorlar. Kendini babadan böyle sonra kızlar da var. Çok sevdiğim arkadaşım oldu. Aramın bozulduğu sonradan. Ona üzüldüm. Hala da hani şey vardı ben. Çünkü bir değeri var ya. Bir kere çünkü bir sofraya beraber oturuyorsun. Ekmek yiyorsun. Bir şeyleri paylaşıyorsun. Bir şeyler yapıyorsun ve otomatik olarak üzülüyor insan ya. İyi kızdı diyorsun. Güzeldi. Sonra mesela benden önce mezun olanlar mesela mesaj atıyor. Çok fazla. O çok hoşuma gidiyor. Mesela benden büyük insanlar vesaire olsun. Benimle işte olan insanlar atıyor. Benimle sohbet olmayan insanlar sonradan atıyor. Hep kötü yanları da var dediğim gibi. Dalga geçenler de oluyormuş arkamdan duyuyorum. Gerizekalılar. Sanki siz bir boka yaradınız. Sanki bir yere sap olduğunu gelip bana laf atıyorsunuz. Ne yaptıklarınızı biz de biliyoruz sizin. O geceleri, arkadaş kardeşlik sonra neler yaptığını biz de biliyoruz. Ama beni ilgilendirmez dediğim gibi. Ben sizin gibi düşük değilim. Ben şimdi bunları bir durulayım. Şöyle göstereyim. Hepsi bıcı bıcı yaptı. Hepsi tertemiz oldu. Mesela fırçalarımı şu şekilde alıyorum. Tamam mı? Daha sonra mesela şöyle yapıyorum iyice.
Direkt mesela kuruyorlar bu şekilde. Şekli falan da bozulmuyor. Mesela sabaha kadar kurumuş oluyor. Normalde çok çabuk kurumuyor. Benim fırçalarım farkındaysanız geneli AliExpress. Şu şekilde dördü, ayrıca şöyle dört adet fırçası. Iy. Şu şekilde dört adet sünger vardı. Bir de ayrıca şöyle Real Techniques fırçaları vardı. Bunlar normalde concealer fırçaları ve concealer süngerleri diye geçiyor. Hem concealerlarımı göz altıma ayrıca yanaklarıma kontür yaparken bir de far fırçası karıştırma olarak uyguluyorum. Yani sekiz tane ürün alıyorsunuz. En fazla elli T L veriyorsunuz. Ben kırk beş T L almıştım indirimde. Eğer bulursanız bu fırçaları tavsiye ederim. Eclipse'in şöyle fırçaları var. Hemen geldi Eclipse var. Bu bambu serisi. Bu normal bir seri diyebiliyorum. Bunları da ben on T L gibi bir fiyata aldım. İndirimlerde bulursanız bunları tavsiye ederim. Şu anda beş T L diyebiliyorum. Şöyle fırçalar. Bunları da kesinlikle tavsiye ederim. Bunlara da bakmalısınız. Eclipse'in şöyle kısacası dört çeşit fırçası var bende. Bunları kesinlikle tavsiye ederim. Bunlara bir bakın. üç set halinde. Karıştırma fırçası ya da kontür uyguluyorum aldık. Bunda çoğu şeyi uyguluyorum. Bununla da bronzerımı, pudramı vesairemi uyguluyorum. Bununla sadece fondötenimi vesaire uygulayabiliyorum. Ama bunun üçünü şu şekilde otuz T L'ye Migros'tan almıştım. Yani tanesi on T L'ye falan geliyor. Çok avantajlı. Normalde gratis'te falan indirimde yirmi T L'den aşağı yok bu tarz fırçalar. O yüzden bunlar da güzel. Daha sonra BİM'den aldığım şöyle fırçalar vardı. Bunun devamı da var ama şu anda yok. Bunları da çok seviyorum. Zaten Artlet'in fırçalarından hep bahsediyorum. Şu anda fiyatları da en ucuz on beş falan olması lazım indirimde ya da yirmi olması lazım indirimlerde. Bunları da çok seviyorum. Diğer kalanların hepsi, bendekilerin hepsi AliExpress. En azından çabuk kurumuş oluyorlar. Yine şunu da göstereyim. Daha sonra süngerlerimi şöyle alıyorum. Yapıyorum iyice ki bunlar küflenen bir şey biliyorsunuz süngerler. Ben birkaç defa küflettim. Allah'tan erken farkına vardım. Çünkü küflenen bir sünger hiç iyi olmaz. Sürekli aynı süngeri kullanmayın. En fazla altı ayda bir süngerinizi değiştirin. Buna dikkat edin. En fazla bazıları bir sene falan da kullanıyor. Hiç sağlıklı değil. Çünkü tırnaklarımı dışarıdan sıkarsam parçalanıyor süngerler bu sefer. Ve finish, bitti. Hepsini tek tek gösteriyorum. Şu an Gider misin? <laughs> Git şuradan yaratık. Galiba bitti artık. Amaç muhabbet olsun, sohbet olsun, gırgır şamata değil. Kusura bakmayın, öncelikle on on bir saatlik bir makyajla sizi karşıladım. Fırçalarımı yıkadığım için sorun etmedim. Sizce sorun mu? Bence değil yani. Çünkü fırçalarımı yıkarken mükemmel bir makyajla çıkamayabilirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca abone olmayı da unutmayın diyorum. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Eğer takip etmek isterseniz de Instagram hesabımı bırakıyorum. O kısımdan da beni takip edebilirsiniz. Kendine çok iyi bakmayı unutma. Bir dahaki videoya kadar güzel bak kendine. Hoşça kal.